Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Oğlak Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Evet sevgili oğlaklar, neyse halimiz çıksın falımız. Bu arada fincanımız tutmuş. Ay güzel, sıkıntılarım falan gidiyor. Evet, hadi bakalım. Bak sıkıntıların iyice açılmış. Güzel bir ay doğmaya başlamış. Hemen böyle diyor ki bir kere diyor çok e, senin için çok önemli olacak çok güzel zamanların içerisine giriyorsun. Bak sıkıntılarından kurtuluyorsun. Evet, sıkıntıların yavaş yavaş geçiyor. Şimdi bu neden oluyor? Şimdi e, her zamanki gibi çok fazla sinirli değil. Belki sevdiklerine karşı daha anlayışlı, daha sevecen, daha iyi, ne bileyim daha böyle yapıcı olmaya başlamışsındır. Ve bu da sana çok iyi gelmiştir. Çünkü bu senin belli başlı sıkıntılarını atmana sebep olacak. Yani hani böyle ılımlı ol ki etrafındaki insanları diyor kendinden uzaklaştırma. Şimdi burada dokuzuncu ayla birlikte hemen böyle gidecek olduğum bir yolun var ve o yolun ardından da diyor ki böyle çok güzel fırsatlar yakalayacaksın diyor. Evet, ne bileyim böyle ne olabilir? İşte hayatında kimse yoksa biri hayatına girebilir. Hemen böyle bu Temmuz ayından itibaren evet hayatına biri girebilir. Gerçekten ne bileyim böyle gerçekten sevebilirsin. Gerçekten sevilebilirsin. Yani sevildiğini sonuna kadar hissedebilirsin. Hatta böyle o kadar hızlı işler ilerler ki belki böyle işte nişandı, nikahtı, evlilikti böyle konuların içinde birden pat diye kendini bulabilirsin. Ani hızlı gelişmelere açık olduğunu unutma. Şimdi diyor ki artık hayatın bir taraftan güzelleşmeye başlıyor. Sıkıntılarının en tepesine çıkmışsın. Artık bu sıkıntılardan kurtulacaksın diyor. Bir kere çok fazla şanslı olacaksın. Evet, daha insanlarla daha güzel ilişkiler kuracaksın. İşte ne bileyim böyle daha güçlü olacaksın, daha aklı başında olacaksın ve hatta hayatına gerçekten aklı başında insanları çekiyorsun gibi görünüyor. Evet, gerçekten aklı başında insanları çekeceksin hayatına. Yani böyle e, sana kendini böyle sanki kötüymüş gibi hissettiren ya da böyle sürekli eleştirel yaklaşan. Mesela azıcık bir kilo alırsın hemen derler ki ay ne olmuş sana böyle ne kadar. E ben zaten görüyorum yani senin bana söylemene gerek yok değil mi? İşte böyle insanları e, hani böyle kendini eksik gibi ya da fazla gibi hissettiren insanlardan arınacaksın. Ve diyor ki burada artık bunları istemeyeceksin hayatında. Artık isteyeceksin ki böyle ailen gibi olsunlar, sevecen olsunlar, işte sen onlara iyi gel, onlar sana iyi gelsin. Bir de zaten böyle insanlara da çekiliyorsun diyor. Ben daha güzel insanlara çekiliyorsun. Hiç merak etme. Bırak hayatından giden gitsin. Gerçekten gidenin arkasından bakma bile. Yani beni istemeyeni ben hiç istemem modunda ol, tamam mı? Evet, yeni ay sana güzel insanlarla bir arada olma fırsatı, yeni insanlarla tanışma fırsatları getirecek. Şimdi burada diyor ki ilişkiler ve para konularında ortak işlerde bu ilişkilerin içerisinde dahil Bu konularda ee, şimdi burada diyor ki şanslı olacaksın. Ama mesela senin bir para konun var. Ve bu para konusunu bir türlü çözemedin. Burada diyor ki bunun altında yatan sorunları bulabilirsin. Ya da ilişki konularında etrafındaki insanlarla böyle çok güzel bir şekilde başlıyor. Ama sonrasında biraz sıkıntılı süreçlere giriyor. İşte burada acaba burada böyle aranı bozan birileri mi var? Bu para konusunda mesela acaba ortak iş yapıyorsun, ortağınla problemlerin mi var? Acaba ortak mı böyle biraz engel oluyor? Ama bunları çözeceksin, merak etme. Hani böyle e, ne olacak? Belki burada bir ihanet, birileri yoluna taş koyuyor, birileri sana hainlik yapıyor falan. Belki burada bunlarla yüzleşeceksin ama çok güzel çözme fırsatları bulacaksın. Evet, çözme imkanı geliyor. Şimdi burada diyor ki böyle arkadan iş çeviren insanlarla yüzleşeceksin, merak etme. Ve kader, yani böyle hani çok zorlayarak değil, kader seni o tarafa doğru götürecek diyor. İkili ilişkilerde evet güzelleşmeler olmaya başlıyor. E, biraz stresli olabilirsin. Çünkü neden? Hani böyle e, daha duygusal olacaksın, daha yan e, ne denir, daha yumuşak huylu, güzel huylu olacaksın. Ama biraz da yalnız kalmak isteyebilirsin. Ama burada diyor ki evet, yalnız kalmak bazen iyidir ama kendini yalnızlaştırmak iyi değildir. Bunu unutma. Bir kere bazı gerçekleri çok net bir şekilde görmeye başlayacaksın. Bak şuradasın. Böyle elini şöyle çenene tutmuşsun. Ha neden acaba? Niye ki? Falan gibi düşüncelerim var. Ortaklık konularında bazı sorunlar yaşıyorsan evet bu sorunların büyüyebilir maalesef. Yeni ay, şimdi hani yirmi altısından itibaren bir yeni ay dönemine girdik ya. Yeni ay işte ilişkiler, evlilik, ortaklıklar, bu konularda bazı kararlar almana, bazı adımlar atmana sebep olacak. Ama ne yap? Daha sakin ol, ne bileyim böyle daha aklı başında kararlar al. Ee, yani böyle daha mantıklı, daha akıllı, daha güzel kararlar almak zorundasın diyor. <clears throat> Şimdi eşinin akrabaları ve kendi akrabalarında, akraba, eş, dost, özellikle de şuradaki iri yapılı bayanla ilgili. Şimdi burada diyor ki biraz sorunlar yaşayabilirsin. Özellikle de para konularıyla ilgili olabilir bu sorunlar. Evet, ilişkilerini iyi dengelemen gerekiyor. Aşk, eğer bekarsan aşık olmak, evlenmek, evlenme teklif etmek, evlenme teklifi almak, bu konularda çok daha keyifli olacağın zamanlardasın. Evet, çok şanslı olacaksın. Biraz eşinin harcamaları ve kendi harcamalarına dikkat et. Biraz işte çığırından çıkabilir. Ama burada diyor ki bak bir kere kafana talih kuşu konmuş. Evet, biraz da şanslı olabilirsin belki de şans oyunlarında. Önünde çok açık, çok aydınlık güzel kapılar açılıyor. Hadi bakalım. Bir de tabağımızı dökelim.
Bu arada üzerinde de nazar varmış. Yani gözlerimi açamıyorum. Senin nazar bana geçti. Kendinizi böyle bir korumaya alın. Bak buradasın. Kafanın üstünde büyük bir sorun var gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki etrafın kalabalık. Her kafadan bir ses çıkıyor. Bak hızlı ve koşar adımlarla böyle koşar gibi gelen biri var. Hızlı hızlı koşar adımlarla geliyor. Burada bir at çıkmış. Resmen çifte atan bir at, tamam mı bu? Hani böyle arkasından gelenleri tekmeliyor gelemesinler diye ve aşağı doğru indi ayakları. Önünde kapılar açılacak. <coughs> Üzerinde gözler var. Dikkat et. Kalabalık ortamlarda olacaksın. Aslında eğlenceli kalabalıklarda olacaksın. Bu ne kalabalığı? İşte düğün kalabalığı, nişan kalabalığı, bunun gibi kalabalıklar olabilir. Burada bir tilki kuyruğu yakalamışsın. Bak tilki kuyruğu iyi şanstır. Yani iyi şans senden yana. Burada diyor ki dikkat edersen güneş gözlüklerini takmış. Takım elbiseyi giymiş. Sanki böyle seni gizli gizli izleyen biri var gibi görünüyor. Şimdi burada bir ev çıkmış. Ev konuları, işte ev almak, ev taşımak, taşınmak, başka yerlere göç etmek falan gibi durumların olabilir diyor. Sen burada atmışsın oltayı, yakalamışsın balıkları. Balıklar, kısmetler inşallah peş peşe geliyor gibi görünüyor. Yani daha güzel süreçlere giriyorsun İnşallah. Hmm, bak şöyle bir insan çıktı burada, tamam mı? Kaşları, gözleri böyle e, kara kaşlı, kara gözlü, bıyıklı, burnu büyük. E, çenesi hani böyle sanki bak çenesi şöyle, hani şöyle olur ya, böyle çenesinde bir yarık olur ya bazı insanların, öyle. Alnı geniş bir erkek ama çok sinirlenmiş. O kimse, ona bir dikkat et olur mu? Biraz sinirli bir yapıya sahip. Hani böyle aranızda bu senin ortağın olabilir, baban olabilir, aile büyüklerinden birisi, patron olabilir. Ama biraz gerçekten kızgın. Biraz kızgın birisi. Ona bir dikkat et olur mu? Hadi bakalım. Bir de bakalım kartlarımız bize ne diyecek. İlahi sistem seni koruyor. Ama sen bazı şeylere çok hırslanmışsın ve diyor ki bazı insanlarla, bazı olaylarla, bazı durumlarla ilgili kararsızlıklarım var diyor. Şu da düştü ama bu aralar çok fazla duygusal hissediyorsun kendini. İnanılmaz duygusal gelgitlerin var. Evet, maneviyatın yüksek ama biraz mücadele, yani bak çok mücadele etmek seni yormuş gibi görünüyor. Diyor ki sana yepyeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Ama bu başlangıçları yaparken de hani böyle riskli kararlar at, alma. Çünkü riskli alacağın kararlar çabuk sonlanmalara sebep olabilir. Patronlarla ilgili Aile büyükleri, patronlar olabilir. Biraz kaotik zamanlardan geçiyorsun diyor. Sosyal çevren, evet sosyal çevren geniş. Sosyal çevrendeki <clears throat> bazı dostlarından destekler alabilirsin. Mesela hukuki bir konu vardır. Bu hukuki konuyla ilgili belki böyle bir avukat arkadaşın varsa işte sana yol gösterebilir, senin yol çizmene sebep olabilir. Hayatında hızlı değişimler olacak, ilişkilerinde, ortaklıklarında dengeye geleceksin ama gerçekleri görerek ilerle. Gerçekler ne kadar zorlasa da gerçektir, unutma. Evet, sorunlarınla ilgili çözüm yolları geliyor, güzel destekler göreceksin ve sen bir güçlenme dönemine giriyorsun. Daha böyle elin güçleniyor. Evet, şans oyunları dedik. Şans oyunları oyna ama ufak ufak oyna, tamam mı? Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.